Selamun Aleyküm arkadaşlar. Aslan Şampiyon T V'de hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Değerli kardeşlerimiz, hemen e, muhabbete girmek istiyorum. E, ancak şunu da hatırlatmak istiyorum işin başındaki bu sohbetimizi mümkün olduğu kadar beğenin ve paylaşın lütfen. Sizlerden özellikle bunu rica ediyorum. Bu sohbetimizi dinleyen herkes arkadaşlar hemen daha ilk cümlesinden itibaren ya da flash başlıklarımıza baktığınız andan itibaren ya da şu ekrandaki görüntüleri gördükten sonra hemen beğeni tuşuna basın. Bu sohbetimiz ileri çıksın ve rekor kıralım. Bu sohbette hem izlenmede hem görüntülenmede hem paylaşımda rekor kıralım arkadaşlar. Özellikle sizden rica ediyorum. Çünkü artık gün, bu, bakın gün geçmiyor ki diye bir cümle kuramıyorum. Arkadaşlar saat geçmiyor ki ya da saatler geçmiyor ki Galatasaray'a bir puşluk, bir pislik, bir kalleşlik, bir şerefsizlik, bir haysiyetsizlik, bir kepazelik, bir rezaletlik yapılmasın. Bu kadarı artık pes. Bu kadarı pes. Bu işin arkadaşlar kusura bakmayın suyunu çıkardılar diyemiyorum. Bu işin bokunu çıkardılar, affedersiniz. Hakikaten bu kadar olmaz. Bu kadar rezalet olmaz. Bu kadar skandal olmaz. İçimden çok şey geliyor. Söylemek istediğim çok şey var ama söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Maalesef söyleyemeyeceğim. Elim kolum biraz bağlı. Ha birisinden korktuğum için, çekindiğim için değil. Bir takım pislikleri karşımda vır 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 e, hak sahibi yapmak istemiyorum. Maalesef. Maalesef arkadaşlar onlar her türlü pisliği, puşluğu, kalleşliği, şerefsizliği yaparlar. Biz bunlara buradan bir şey söylediğimiz zaman suçlu duruma düşüyoruz. O yüzden şimdi mümkün olduğu kadar sakin ve de hadiseleri sizlerle sadece paylaşacağım. İçimi sizlere dökeceğim. Şimdi ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Galatasaray, Başakşehir, Galatasaray. Hemen biraz daha yukarı. on iki sıfır bir iki bin yirmi beş Pazar on dokuz e, diye gösteriyor. Yani bugün arkadaşlar biraz sonra saatin şu anda yaklaşık işte e, iki dolaylarında olduğunu düşünürsek demek ki Galatasaray e, Başakşehir'le oynayacağı maça beş saat sonra çıkacak arkadaşlar. beş saat sonra çıkacak ama rezaletin bini bin para. Şimdi önce şuradan gidelim. Büyütelim bunları. Arkadaşlar biz altıncı haftada Galatasaray, Fenerbahçe Galatasaray maçını yöneten bu adı soyadı Kara olan denen baş tetikçi, tüm zamanların en büyük tetikçilerinden biri olan bu hakem Galatasaray'ın Kadıköy'de altıncı haftada büyük bir e, e, galibiyetini, tarihe geçecek olan galibiyetini engellemiş olan bir hakemdir. Bunun nasıl bir Galatasaray düşmanı olduğunu anlatmama, söylememe gerek yok. Aslına bakılırsa futbol hakemleri için maalesef arkadaşlar, bak işte Galatasaray düşmanı onu tutuyor, bunu tutuyor. Yazık, bunları böyle cümleler kuruyor olmamızı kendime yakıştıramıyorum ama maalesef bunları söyleme durumundayım. Çünkü bu adamlar bunları yapıyorlar. Ya böyle bir şey olabilir mi? Bir hakem adalet dağıtmak için sahaya çıkan bir hakem onu koruyayım, bunu kollayayım, onu doğrayayım, bunu yapar mı? Ama bunlar yapıyorlar ve bunlar buradan ekmek paralarını kazandır, kazanıyorlar. Çoluklarına, çocuklarına, ailelerine nafaka götürüyorlar, ekmek paralarını götürüyorlar ama haram. Haram arkadaşlar, bu kazandıkları haram. Ama bunlar haramı, helali geçmişler. Bunlar sırtlarını dayamışlar birilerine, istedikleri gibi at koşturuyorlar. Bu Atilla Karaoğlan denen hakemi ben sizlere havale ediyorum. Diyecek hiçbir şeyim yok. Siz ne derseniz deyin. Bu adam altıncı haftada Fenerbahçe Galatasaray maçını yönetti. Galatasaray'ın penaltısını vermedi. Fenerbahçe lehine olmayan bir penaltıyı götünden uydurdu. Cart diye çaldı verdi. Maç, maçı üç sıfırdan üç bire getirdi. Galatasaray'ın frene basmasına neden oldu. Ve Galatasaray oradan tarihi bir galibi, galibiyetle dönecekken Fenerbahçe'yi bu adam yedi sekizlik büyük bir hezimetten kurtardı. Şimdi bu adam o günden beri, yani altıncı haftadan beri bildiğim kadarıyla Galatasaray maçlarına verilemedi. Ama bu Beşiktaş'ı korur, Fener'i korur, onu yapar, bunu yapar. Her yerden Galatasaray'a kazık atar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bunu tamam bunu biliyoruz. Ve benim aklım fikrim işte dedim ki acaba VAR'a kimi oturtacaklar? Öyle ya herhalde işte bu Emre Morok, Erkan Engin, bilmem Onur Özütoprak, bilmem ne, onlardan birini kesinlikle koyarlar. Özgür Yankaya falan. Çünkü bunlar azılı Galatasaray düşmanı olduğu için. Abi bana yüz tane tahmin yaptırsanız şurada ismi yazan Yaşar Kemal Uğurlu'nun VAR'a atanacağını mümkünatı yok. Bana yüz tahmin yaptırın, yüz tane isim yazın, ben bunu en sona yazar, bunu koymazlar derdim. <clears throat> Ve arkadaşlar olmaz olmaz dememek lazımmış. Yaşar Kemal Uğurlu'yu hem de Başakşehir Galatasaray maçının VAR'ına getirdiler, oturttular. Tabii bu atamaları kimin yaptığını biz biliyoruz. Bu atamalar elbette Fenerbahçe Kulübü Başkanı olan kişinin, Kulüpler Birliği Başkanı koltuğunda oturan kişinin, malum şahsın ve onun avanesinin yaptığı bir atama. Yani açık söylüyorum, Bu atamayı hem Yaşar Kemal Uğurlu'yu VAR'a oturtan anlayış hem de Atilla Karaoğlan'ı saha hakemi yapan kişi Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç'tur arkadaşlar. Ali Koç atamaları böyle yaptı. Zaten biliyorsunuz işte haftaya güya sözde danışma üst kurulu M H K onlara danışacaklar ya, oraya bir tane yine eski bir Koç Holding çalışanını getirdi. Yanına bilmem kimi getirdi. Ne kadar Fenerbahçe çalışanları, Koç Holding çalışanları varsa adam çünkü sonuçta Türk futbol Türk futbolunun da patronu durumunda. Yani aynı zamanda federasyon başkanlığını da yönetiyor. Çünkü federasyon başkanlığı koltuğunda oturan kişi buna her şeyiyle kayıtsız şartsız teslim olmuş. Abi senin ne, ne istersen odur dercesine adam her şeyi yapıyor. T F F'yi yönetiyor. M H K'yi yönetiyor. Yok oraya danışma kurulu, o bu. Tabii bunları yaparken boş duruyor mu? Durmuyor. Öte yandan basın toplantıları, açıklamalar, yanındaki yancılarıyla, yalakalarıyla, yiyicileriyle, götürücüleriyle arkadaşlar, onlar vasıtasıyla sosyal medyayı, medyayı da ele geçirmiş. Sürekli Galatasaray'a hakaretler, suçlamalar, e, olmayan, aslı astarı olmayan iddiaları, abuk subuk saçma sapan şeyleri gündeme getirip Galatasaray'ı köşeye sıkıştırma, yıpratma, işte aşağılara çekme, itibar kaybına uğratma gibi her türlü pisliği, puştuğu yapıyor. Ama layık olduğu cevapları alıyor desem olmuyor, almıyor. Çünkü adam hiçbir şeyden anlamıyor. Hiçbir şeyi kabul etmiyor. Dünyayı yarmış. Benim diyor. Ben bir holdingin, işte Koç Holding'in sahiplerinden biriyim, patronuyum, asarım keserim, param var, o var, bu var. Abi yok ya, neyse, helal olsun adama. İstediğini yapıyor. Adam güçlü, parası varsa, sadece o değil, işte bir tane yine lahmacun mahmacun var biliyorsunuz. Lahmacun partilerinde boy gösterenler var. Onlar bunlar el ele vermişler. Bunların bütün gündemi Galatasaray. Galatasaray'ı her yerden köşeye sıkıştırmak, aşağıya çekmek ve bugünkü Galatasaray'ın Başakşehir'le oynayacağı maçta Galatasaray'a puan kaybettirmek, yaralar açmak, sadece amaçları puan kaybettirmek değil, işte Galatasaray'ın oyuncularının uzun süreli sakatlığa uğramasını, ne bileyim cezalar almasını vesaire, işte tetikçi hakemlerle. Şimdi bu Yaşar Kemal Uğurlu göstereceğim biraz sonra Galatasaray ve Galatasaraylı futbolcular üzerindeki etkisi, psikolojik etkisi. Hani şunu diyemeyiz. Hani Galatasaray hakemde bunlar bir ara normal maç yöneten Galatasaray'ın aleyhinde yüzde yetmişe yüzde otuz çalışan hakemleri yeniyordu Galatasaray. Ama artık bu defa yenemeyecek bir duruma geldi. Şimdi Atilla Karaoğlan'ın ve Yaşar Kemal Uğurlu'nun birlikte Galatasaray'ın maçlarını yönettiği bir ortamda Galatasaraylı futbolcular ağızlarıyla kuş tutsalar hiçbir şey yapamazlar. Bir de rakip futbolcular ayarlanıyor.
Ki bakın Sivas'ta bunun örneğini gördük. Sivasspor'un giden eski teknik direktörü üzerinden işte futbolcular ayarlandı. Galatasaray'a hunharca, gaddarca fauller atıldı. Daha onuncu dakikada kırmızı kart çıktı. Buna rağmen Allah yardım etti Galatasaray'a. Galatasaray kazandı. Bir şekilde kazandı. Ama bundan sonraki maçlarda tabii orada Sivas'ta nasıl kazandı, nerede açık var, şimdi onları da kapatıyorlar. Bakın arkadaşlar, Mertens'e, Şalai'ye, Sanchez'e, Osimhen'e ve Barış Alper'e yapılan hunharca, gaddarca, aşağılıkça o faulleri, gaddarca arkadaşlar, kalleşçe, puşça yapılan faulleri ve karşılığında da hiçbir ceza alınmamış olmasını gözünüzün önünden getirin. Şimdi Başakşehir maçında orada Turgut Doman isimli bir hakem vardı. Şimdi burada Atilla Karaoğlan ve Yaşar Kemal Uğurlu. Ne var bu işe dahil olacak? Galatasaray'ın hakkı yenecek, doğranacak, kartlar çıkacak, çık bazı kartlar görülmeyecek. Vur kır parçala, Galatasaray'a puan kaybettirme hadiseler olacak. Büyük bir sürpriz olmadığı takdirde Galatasaray bu akşam puan kaybedecek. Öyle belli. Artık Galatasaray'ı mağlup ettirirler. üç dört futbolcusunu cezalı duruma düşürüp bir iki tanesini ıskartaya çıkarırlar mı? Çünkü bu hakemlerin olduğu yerde psikolojik olarak Galatasaraylı futbolcuların rahat olması mümkün değil. Şimdi bunu anlattık, bunu gösterdik. Atamayı da Ali Koç'un yaptığını biliyoruz. Ali Koç'un adamlarının bundan sonra işte adı ne, Bülent Göklü mü Göksüz mü ne, öyle bir adam getirmişler. Adam eski Koç çalışanı, Koç Holding çalışanı vesaire vesaire. Zaten beş üyeyi bunların atıyor olması, federasyon başkanını kucağa almış olmaları, M H K bunların elinde, istediklerini zaten bugüne kadar yapıyorlardı ama bu kadarını yapabileceklerini, hele hele şu tüm zamanların en berbat hakemi Yaşar Kemal Uğurlu'yu Başakşehir Galatasaray maçında VAR'a oturtacaklarını aklımın ucundan geçirmemiştim. Size ben bir görüntü yayınlamıştım bundan önceki sohbetlerde. Ali Koç'la Göksel, e, Başakşehir Başkanı Göksel, Tip Göksel'in böyle sarmaş dolaş bir görüntüsü vardı üç beş saniyelik. Ben orada zaten bir takım bokluk olacağını düşünüyordum. Onunla ama hemen lastik patladı, erkenden çıktı ortaya. Galatasaray'ın bununla ilgili bir tepkisi var mı yok mu bilmiyorum. Bakarım programın sonuna doğru. Şimdi Yaşar Kemal Uğurlu arkadaşlar, Başakşehir Galatasaray maçının VAR hakemi. Bana hiçbir zaman şunu demeyin. Ne olacak abi, onu da yeneriz, bunu da yeneriz. O kadar kolay değil arkadaşlar. O kadar kolay değil. Şimdi bu e, Yaşar Kemal Uğurlu ne zamandan beri en son Galatasaray'a puştuğu, kalleştiği nerede yapmış, nasıl yapmış, bir onlara bakalım ve ne zamandan beri Galatasaray maçlarında yok bu adam. Arkadaşlar bakın, beş Eylül iki bin yirmi iki Birinci yarı beşinci maçı oynuyor Galatasaray. Bakın beş Eylül iki bin yirmi iki birinci yarı beşinci maç Ali Sami Yen Stadı ve de arkadaşlar Ali Sami Yen'de ikinci maç pazartesi akşamı oynanan bir karşılaşma. Teknik direktör Okan Buruk. Galatasaray'ın kadrosu Muslera, Boey, Nelson, Abdülkerim, Anholt, Anholt diye bir oyuncu vardı ya. Torreira, Oliveira arkadaşlar, Yunus, Mertens, Kerem, Gomis. Gördünüz kadro bu. Gomis'in yerine e, Seferovic yetmiş beşinci dakikada girmiş. E, Mertens'in yerine Berkan yetmiş beşte girmiş. Kerem'in yerine e, Emin e, arkadaşlar kırk beşte girmiş. Ve de Emre Akbaba, bakın Emre Akbaba da Torreira'nın yerine seksen beşte girmiş arkadaşlar. Ve de Oliveira'nın yerine Barış Alper yetmiş beşte girmiş. yetmiş beşte girmiş. Şimdi kadro bu. Ben bunları niye size arkadaşlar gösteriyorum? Çünkü gösterme nedenim şu. Bir şey söylüyorsak işkembeden atmıyoruz. Bakın bunların arşivleri, onu bunu dakika dakika var. Yedekler de arkadaşlar bakın burada yazıyor. Okan, Dubois, Seferovic, Berkan, Emre Aşık, e, Evin, e, Barış, Emre, Barış Alper, Emre e, ve de Hamza ve de Kazımcan arkadaşlar. Ve de Kazımcan. Şimdi kadro bu ve gelelim şuraya. Hakem notlar demişiz. Bunları vermişiz arkadaşlar. Hakemlere bakıyoruz. Hakemler Yaşar Kemal Uğurlu, VAR hakemi Serkan Tokat arkadaşlar. otuz birinci dakikada, şimdi şu notlar kısmına lütfen dikkatle bakın. otuz birinci dakikada Abdülkerim sarı kart demişiz değil mi arkadaşlar? Ve buraya not düşmüşüm. Çok ucuz bir sarı kart ve ünlem koymuşum. Çünkü ben onu anlıyorum. Bunu koy, bu, bu, bu iki kelime bundan sonra demişim ben bana sohbetlerde ışık tutacak. Ve Oliveira da otuz dokuzuncu dakikada sarı kart görmüş. Sonra arkadaşlar e, devam ediyoruz. Dakika kırk dört Abdülkerim ikinci sarı kırmızı kart çıkıyor. Gördünüz değil mi? Abdülkerim çıkıyor. Şöyle bir dokunuyor. İkinci sarı kart. Üstelik rakip yaralandı oluyor bu. Ve kırk beş artı dörtte de Okan sarı kart görmüş arkadaşlar. Teknik direktör herhalde ona göstermiş. Çünkü o kaleci değil. Ona göstermişler. Ve yine Torreira sarı kart görmüş arkadaşlar. Onun dakikasını yazmamışım oraya. Torreira sarı kart görmüş. Şimdi bunları gördünüz. Peki bu maç diyeceksiniz ki olmuş olmuş da maç kaç kaç bitmiş arkadaşlar. Maçı Galatasaray Gaziantep'le oynanan bir maç bu ve Galatasaray maçı iki bir kazanıyor. iki bir kazanıyor. yirmi yedinci dakikada arkadaşlar Sagal Gaziantep'i bir sıfır öne geçirmiş. yirmi yedinci dakikada. otuz altıncı dakikada arkadaşlar Gomis kale önünde kafayı vurdu ve maç bir bire gelmiş. otuz altıncı dakikada Gomis'in kafa golüyle maç bir bire geliyor. Sonra arkadaşlar doksanıncı dakika, dok-, maç doksan artı altı. altı dakika uzatmışlar maçı. doksan artı birde Boey almış, götürmüş, dağıtmış, yara yara gitmiş gitmiş arkadaşlar. Çıkarmış Seferovic doksan artı birde golü atmış. Yani Galatasaray tesadüfen de olsa, zar zor da olsa hakeme rağmen maçı ne yapmış arkadaşlar? Kazanmış. Ama kırk dördüncü dakikada Galatasaray on kişi kalıyor. Hakem Yaşar Kemal Uğurlu marifetiyle ve sarı kart. Ne sarı kart sarı kart, ne gösterdiği ikinci kırmızı kart. Demek istediğim, hakemi yenemiyorsunuz. Yenme söz konusu diyorsak eğer hakemi yenemiyorsunuz. Ne oluyor işte? Hakem, ha bana şunu demeyin. Ya sonuçta iki bir kazan. Zaten maç bitti bitiyordu. Tesadüf bir şekilde Boey'in işte alıp yarıp götürmesi vesaire falan filan. Şimdi hakem istediği zaman senin oyuncunu atıyor, istediği zaman cezalı duruma düşüyor, kartı onu bunu gösteriyor. Ben şunu yaptım, paylaştım bu ismi önce. Oha oha, yuh artık çüş dedim. Bu hakemi Galatasaray maçının varına oturtmak puşluktur. Ali Koç, Yaşar Kemal Uğurlu isimli tetikçi hakemi Başakşehir Galatasaray maçının varına atadı arkadaşlar. Bu kadar basit. Ve konuyla ilgili sohbetimizi biraz sonra Aslan Şampiyon T V'de YouTube kanalımızda izleyebilirsiniz demişiz arkadaşlar. Ve de ne yaptık arkadaşlar? Bunun duyurusunu yaptık mı? Yaptık. İşte şimdi durum bu. Bu hakem bakın eyvah başlığı atıldı. Devamını getiriyoruz. Başakşehir'e kimse dokunamıyor diye o dönemde böyle bir gelişme var. O ayrı bir konu, onu da aldım koydum. Hakem değil cellat başı diye özellikle o dönem maçtan sonra arkadaşlar görüyorsunuz burada oyuncuları. İşte Lemina falan var gösteriyor. Ve Galatasaray'a nasıl yanında yanılmıyorsam Falcao herhalde. Galatasaray'ı bir başka maçta da öyle doğuruyor fotoğraf. Ve geliyoruz arkadaşlar burada M H K'den şimdi şok atama denmiş ve o şok atamanın e, ben ayrı şimdi uzantılarını anlatıyorum. Burada da arkadaşlar Abdülkerim'e gösterilen o haksız, yersiz, gereksiz bir sarı kart. Sonuçta Galatasaray'ı köşeye sıkıştırma adına bu puşluklar yapılıyor ve hakem bu. Başakşehir'e dokunulamıyor. Çünkü arkadaşlar e, tipi tip Göksel, yani Göksel bilmem ne işte o adam şu anda federasyonda da hakemlerde de diğer camialarda da her türlü etkinliğini sürdürüyor. Eyvah, hakem bu, VAR hakemi bu. Diyeceksiniz ki sen çok büyüttün de VAR hakemi ne yapacak da? Ben büyüttüm büyütmedim. Ben sizlerle bunu paylaşıyorum arkadaşlar. Ve O maçtan sonra tüm baş atılan başlıklar, bakın son dakika son dakika denmiş. Yaşar Kemal Uğurlu, tüm sosyal medya onu konuşuyor. Çünkü orada verdiği rezil kararlar, rezaletler konuşuluyor arkadaşlar. Yine burada görüyorsunuz Adem Büyük var. Gördüğünüz üzere ben demin Emin Emin dedim. Adem diyecek yerde mi Emin dedim herhalde, öyle bir reze. Emin kimmiş ya? Öyle de bir durum var. Her neyse görüyorsunuz. Arkadaşlar Falcao, o bu falan adamın rezaletlerini görüyoruz. Burada yine skandal kararlar. Hakem değil cellat başı diye Galatasaray'dan Yaşar Kemal Uğurlu'ya çok sert tepki. Hakem değil cellat başı. Yani arkadaşlar Galatasaray cellat başı diye açıklama yapmış olan bir hakemi siz eğer beş Eylül iki bin yirmi ikiden beri Galatasaray maçına vermiyorsanız ve bu hakemi şimdi tekrar Galatasaray maçına gönderiyorsanız burada harbiden puştuk, kalleşlik var. Şimdi arkadaşlar o Gaziantep maçı ile ilgili biraz önce okudum ya, benim notları tutmuştum. İşte Abdülkerim'e gösterdiği kart, Torreira'ya bir kart, sarı kart gösterdi demişim. Bak nasıl el parmağıyla tehdit edercesine yapıyor. Şimdi burada açıklama arkadaşlar. Açıklama var. Okan Buruk yanılmıyorsam. Şimdi Okan Buruk diyor ki maç öncesinde Yaşar Kemal Uğurlu ismini görünce endişe taşımaya başladık diyor. Yalan yani endişe taşımaya başladık, yalan söylemeyeceğim diyor. Başakşehir ile çıktığım son maçta da yine yanlış bir kırmızı kart göstermişti. Yani Başakşehir'le Okan Buruk'un Başakşehir'i çalıştırdığı dönemde de benim çalıştırdığım takıma diyor bir kırmızı kart göstermişti diyor. O performans beni şaşırtmadı. İletişimi zayıf bir hakem. Okan Buruk Galatasaray Teknik Direktörü bu, şimdi bu maçtan sonra söylüyor. Ama orada olanları da böyle anlatıyor. Şimdi bu rezaleti de gördükten sonra arkadaşlar gördüğünüz üzere Okan Buruk tepkisini göstermiş ama bunların hiçbiri bir şeyi değiştirmiyor. M H K'den şok Yaşar Kemal Uğurlu kararı. Buradan tabii bu eski bir atama başlığıdır. Ee, burada tabii M H K'den değil Ali Koç atamayı yapan arkadaşlar Ali Koç'tur. Hiç kimse hayır olmaz falan filan diye değil. Federasyonun hiçbir hükmü yok. M H K'nin hiçbir hükmü yok. Ali Koç'un önüne getirmişler. Hakemleri koymuşlar. Ali Koç demiş ki Galatasaray'ın saha hakemine Atilla Karaoğlan'ı göndereceksiniz ve de VAR'a bu ekranda gördüğünüz baş tetikçiyi koyacaksınız demişler. Koymuşlar arkadaşlar. Bu tabi Galatasaray'ın bu hakemlerle ilgili. Tabi Galatasaray'dan az önce söyledim ya, artık Galatasaray'a puşluk yapmak için, kalleşlik yapmak için günleri beklemeye gerek yok. Saatlerle sınırlı süreler içerisinde Galatasaray'a her türlü pislik, puşluk yapılıyor arkadaşlar.
Burada arkadaşlar şimdi buralara girip zamanınızı almak istemiyorum. Zaten yirmi dakikayı geçmişiz, geçmişiz. Fazla da uzatmak istemiyorum maç günü nedeniyle. Burada Galatasaray arkadaşlar son dönemlerde işte yapılan bir takım eleştiriler, Galatasaray'a yapılan saldırılar vesaireler, onlara onlarla ilgili özellikle malum kulüp başkanının yaptığı açıklamalarla ilgili Galatasaray Kulübü'nden son derece ağır bir cevap geliyor ve bu cevapta da arkadaşlar hemen gazete başlıklarına giderek e, göreceksiniz ne demek istediklerini. Hemen oradan yapalım. Şimdi bu arada arkadaşlar biliyorsunuz bu hakem rezaleti en son beşi oynanan Beşiktaş Bodrum maçında da devam etti ve Bodrumspor'un üç net penaltısı verilmedi. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi üç tane net penaltı verilmeyince bir takım ne yapabiliyor? Kaybedebiliyor. Hakemi yenemiyorsunuz. Burada o anlatılmış. iki tane demiş bunlar ama üç tane var arkadaşlar. Kartal gülmeyi hatırladı. E tabi tek taraflı hakem çıkar. Kim bu hakem? Bu hakem malum e, toksik, toksik Pardon, Toksik Mu var ya arkadaşlar. Toksik Mu'nun prensi Mehmet Türkmen isimli hakem. VAR'a gidiyor, seyrediyor. Kabak gibi penaltıyı vermiyor arkadaşlar. Şimdi bu böyle. Şimdi e, bunlar hep Galatasaray'ın aleyhine olan gelişmeler. İşte bu gördüğünüzde Büyükekşi ile Urfa'da görüştük ama gizli değildi. Hani bu Galatasaray'ı suçluyor bilmem ne falan filan ya. İşte kundura fabrikasında görüştüler, gizemli hale getiriyor. İşin içinde puştuk var, bilmem ne var falan. En son Erden Timur bir programa çıktı. Orada soruyor. Ya diyor bu gizli bir şey değil. Evet biz görüştük ama diyor Kulüpler Birliği'nde konuştuk. Konuştuğumuz bir konu Mehmet Büyükekşi'ye hani imza ile gitme. Seni biz e, normal sen kendin karar al. Böyle git. Yani adama bir itibar suikastı yapmayalım diye diyor. Dursun Özbek bir öneri getirdi. O zaman gidin konuşun. Adam seçim tarihi açıklasın. İmza toplamayalım dediler diyor. Herkes bunu biliyordu Kulüpler Birliği'nde. Gittik konuştuk ve bunu anlattık diyor. Geldik sonra diyor onlara anlatıldı ama yok işte orada sanki Galatasaray lehine gizli bir takım abidik gubidik işler olmuş. Fenerbahçe Kulübü Başkanı bütün bunları tezgahlıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim. Az önce gösterdiğim bildiri var ya, işte o bildirim Galatasaray'dan Fenerbahçe kara borsa bilet ilgili ile cevap diyor. Usandık bıktık abi. Öyle en alakasız kişiler. Bakın rakibin yargıya müdahale çabası siz kendinizi ne sanıyorsunuz ifadelerinin kullanıldığı açıklamada rakibin başarısızlığına bahane aramasından, kibrinden, yalanlarından bıktık, usandık diyor. Artık Galatasaray'ın açıklamasında bunlara yer veriliyor. Adam bıktık, usandık diyor. Yeter artık diyor. Bu kadar hakaret, yalan, dolan. Ya bu ülkede Spor Bakanlığı ne iş yapar? Daha etkili, yetkili. Bu kadar yalanın, dolanın, iftiranın he, olamaz. Adam kara borsa bilet. Ya yok böyle bir şey. Adam kapanmış hali her şeyi. Tekrar onu hani e, Ya ısıtıp ısıtıp bayat yemekleri gündeme getiriyorlar. Maksat kamuoyunun dikkatlerini oraya çekmek. Şu anda bunu bakın gazete manşetleri usandık, bıktık bilmem ne derken öbür tarafta ne oluyor arkadaşlar? Az önce gösterdim. Yaşar Kemal Uğurlu gibi hakemlerle Galatasaray'ı doğuracaklar. Yani futbolu sahadan çıkardılar. Pisliğin, puştuğun, kalleşliğin kol gezdiği bir ortama geldik. Ve Galatasaray artık en sonunda siz kendinizi ne sanıyorsunuz diye en son tepkisini gösterdi ve bundan sonra da eminim ki Galatasaray boş durmayacak. Özellikle bu Yaşar Kemal Uğurlu ataması e, mutlaka onunla ilgili Galatasaray tepkisini koyacaktır. Çünkü tüm zamanların en rezil atamalarından biridir arkadaşlar bu Yaşar Kemal Uğurlu ataması. Bu arada yine siz kendinizi ne sanıyorsunuz başlığı altında bu hadise verilmiş arkadaşlar. Yine aynı başlıklar. Evet arkadaşlar, Aslan e, şehire misafir oluyor diyor. Burada bir şey yok. Bakalım. Geçelim arkadaşlar, geçelim. Sane planları demişler. Heh. Ateş altındayız diye Dursun Özbek'in, evet arkadaşlar işte esas başlık bu. Galatasaray Başkanı Dursun Özbek camia olarak kenetlenmeleri gerektiğini söyledi. Galatasaray'ı Galatasaray yarıştığı rakipleri tarafından bayağı ateş altına alınmıştır. Bu dönemde sağlayacağımız birlik ve beraberlik son derece önemlidir. Yeni üyeler yapılacak divan kurulunda işte falan filan bunlar orada anlatıyor. Arkadaşlar bakın, Galatasaray'a hiç alakası yokken hiçbir deli saçması kapanmış bir dosyayı yok işte öyle oldu. O zaman Galatasaray'da abi iki bin on bir yılına geri gitsin, şike sürecine, bunların yaptığı rezillikleri bir bir gündeme mi getirsin? Ama medya bunların elinin altında istedikleri haltı yiyorlar, istedikleri rezillikleri yapıyorlar. Yok kara borsa, yok yok abi böyle bir şey yok. Erden Timur bir gün önce çıktığı programda her şeyi güzel güzel anlattı ama doğrular bunların işine gelmez. Bunlar skandaldan, pislikten, puşluktan besleniyorlar. Galatasaray'ı sahada durduramayacaklarını biliyorlar, görüyorlar. Sahada, sahada durduramadıkları Galatasaray'ı pislikle, puşlukla, çamur atmayla, abidik gubidik hakem atamalarıyla. Nerede Ali Şansalan? Ali Şansalan niye Fenerbahçe maçlarına verilemiyor? Ama ben size söyleyeyim. Örneğin haftaya Adana Demirspor maçı mı? Ali Şansalan'ı doldururlar, kurarlar, verirler, istediği sonucu alırlar. Sonra da derler ki bak Ali Şansalan da Fenerbahçe'nin maçına gelebiliyormuş derler. Abi bu puştuğun, bu kalleşliğin, bu rezilliğin bitmesi lazım. Her taraftan işte ateş altındayız diye Dursun Özbek'in isyan ediyor olması gayet doğal ve de artık bunlara hiçbirisinin, hiç kimsenin seyirci kalmaması lazım. Birliğin, beraberliğin en üst noktada olması lazım. Akşam dört beş saat sonra maç var. Galatasaray normal koşullarda sahada bu Başakşehir'in içinden de geçer, üstünden de geçer. Alayını alaşağı eder mi? Eder. Ama gelin görün ki işte saha hakemi, saha hakeminin e, Atilla Karaoğlan olması, e, VAR hakeminin arkadaşlar az önce de belirttiğim gibi malum kişinin olması, bu e, Yaşar Kemal Uğurlu'nun olması, daha önce yaptığı rezillikler, rezaletler artık buraya kadar getirdi. Bundan sonra ne olacak? Akşam maçtan sonra hep birlikte göreceğiz. İnşallah birazcık birazcık e, sorumluluk duyguları vardır da adam gibi maç yönetmeye çalışırlar. Aksi takdirde bu işin altından hiç kimse kalkamaz. Evet arkadaşlar, Ali Koç Galatasaray'ın hakemlerini belirledi. Saha hakemi olarak Atilla Karaoğlan'ı atadı ve de VAR hakemi olarak Yaşar Kemal Uğurlu'yu atadı. Allah sonlarını hayırlı etsin. Allah bunlara akıl fikir versin diyorum. Arkadaşlar kim ne derse desin. Çünkü Ali Koç'un bu işlerden onayı olmadan hiç kimse öyle ben yaptım oldu muhabbetine giremez. O oraya kendi adamını getirdi. Koç çalışanlarını, M H K, o bu. Kaldı ki zaten T F F'nin başı bir defa bunlara tabi olmuş vaziyette. Ben bu durumu sizlerle paylaşmak istedim. En içten sevgiler, selamlar gönderiyorum. İnşallah maçtan sonra bunların hiçbirini ben demiştim noktasına getirmeyiz. Şu başlıkları bir daha göstermeyiz. Hepinize en içten sevgiler, selamlar. Lütfen paylaşmayı, abone olmayı unutmayınız değerli kardeşlerimiz.